Bu zamana kadar bir dizi formül üstünden geçtik, pratiğimizi yaptık. Peki Excel ile tarih ve saat hakkında 20'nin üzerinde formül olduğunu da biliyor muydunuz? Bakın buradan da görebiliyorsunuz. Bu tarih formülleri formatı da özel olan bir tarih girdisinin maksimum verimli işlenmesini sağlıyor. Hücremizin içerisinde bir tarih varsa onu daha iyi yönetmemizi sağlayacak bu tarih formülleri. Bizim günlük hayattaki işlemlerimizi kolaylaştıracak olan 6 tane formülü sizler için seçtik ve yine örneklendirdik, yani bu ekranda gördüğünüz gibi. Gelin vakit kaybetmeden örneklerimize geçelim. Videonun girişinde de bahsettim. Bugün sizlere 6 farklı tarih formülü anlatacağım. Yalnız başlamadan önce bir hatırlatma yapmak isterim. Kişisel bir hatırlatma. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz kesinlikle abone olmanızı öneriyorum. Çünkü seri halde yayınladığımız bu videoları kaçırmadan izlemiş olursunuz. Aynı zamanda yani bizim koyduğumuz sıraya göre de izlemiş olursunuz. Ayrıca beğen tuşuna bastığınızda da hani ben bunu çok başlarda önemsemiyordum ama sonradan fark ettim, çok motive ediyor bizi. Eğer beğen tuşuna basarsanız videomuzu beğendiğinizde bizi ayrıca mutlu edersiniz. Son olarak da olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hani olumlular için şimdiden teşekkür ederim. Ama bizim için olumsuzlar da önemli. Olumsuz yorumlarınız bizim kalite ölçümüz olacak. Videolarımızın içeriğimizin, ürettiğimiz içeriğimizin kalitesini ölçmemize yarayacak. Olumlu ve olumsuz yorumlarınız da bizim için değerlidir. Evet, hadi vakit kaybetmeyelim, örneğe geçelim. Ekranda gördüğünüz bu Excel dosyasını aşağıdaki linkten indirebileceksiniz. Bunu zaten artık videoları sürekli takip eden arkadaşlarımız da biliyor. Sizler için de bu linki hemen videonun açıklamasında ilk sıraya koyuyor olacağız. Bu linkten bu Excel dosyasını indirdiğinizde açın, bizimle beraber pratik yapın. Göreceksiniz daha kalıcı hale gelecek. Çünkü zaten hani içeriğimiz şu şekilde işliyordu yeni gelen arkadaşlar için. Şöyle anlatayım. Bir problem yaratıyoruz, beklenti çıkarıyoruz ve ona göre de çözümleri aşağıda üretmeye çalışıyoruz verilerle beraber. Hadi vakit kaybetmeden ilk formülümüz tarihle, şu an ekranda gördüğünüz tarih formülüyle başlayalım. Şimdi tarih formülü nedir? Tarih formülü eşittir deyip tarih yazdığımızda, parantezimizi açtığımızda bize 3 tane veri soruyor. Bu 3 veri rakam olarak istiyor. Biz bu rakamları sırasıyla ona verdiğimizde o 3 rakamı birleştirip bizim için tarih formatını otomatik çeviriyor. Bu bazı tablolarda işimize yarayabiliyor. Zaten bunun için hemen bir problemimize bakalım ne diyor.
Stajyer arkadaşlar başvuru formlarında doğum tarihlerini de toplasın istedik. Yani arkadaş ayrı ayrı gün, ay ve yıl olarak bunları toplamış. Ama biz yani bunları ne yapalım? Bize tek bir sütun lazım. Niye uğraştırıyor bizi diye bir varyansın var bu problemin içerisinde. Beklenti de bunu hızlıca, çok hızlı bir şekilde, ben burada hani 10 tane örnek koyuyorum ama bazen binlerce örnek olabilir. Çok hızlı bir şekilde bunu tarih formatına tek sütun haline getirebilir misin? Yani şey bu, beklenti bu. İşte hemen tekrar tarih yazalım. Parantezi açtık. İlk önce bana yılı soruyor. Ben yılı buradan seçtiririm. Sonra ayı soruyor. Ayı buradan seçtiririm. Son olarak günü de seçtirip parantezimi kapatırsam bakın gördüğünüz gibi tek bir formül yazarak tablo içerisinde otomatikman hepsini tarih formatına çevirmiş oldum. Tek bir sütun, tek bir tarih. Yani ben burada girişte baktığım zaman da format otomatikman tarih olmuş oluyor. Bu güzel ve hızlı bir çözüm. Hadi vakit kaybetmeden gün formülüne de geçelim. Biz şimdi parçadan bütüne gittik hep. Şimdi de bütünden parçaya nasıl gideriz onu görmek isteyeceğiz. Yani elimizde bir sütun olabilir, tarih sütunu. Buradan sadece belli başlı parametreleri çekmek istediğimizde, işte mesela gün çekmek istediğimizde bu formülle gördüğümüz gibi o günü nasıl çektireceğimizi buradan yine hep beraber görelim. İşbaşı yapan arkadaşların listesi aşağıdaki tabloda yer alıyor demiş problemde. Şöyle biraz da büyütelim. Biz ortalama ayın neresinde insanları işe alıyoruz? Bize bu bilgi lazım. Evet, örneğimiz net. Yani burada sadece günü seçmemiz gerekiyor. O günlerin ortalamasını alacağız. Sonucu çıkartmış olacağız. Evet, vakit kaybetmeden bakalım hemen. İlk önce burada günü nasıl getireceğiz? Hemen formülü yazalım. Gün diyelim. Parantezimizi açalım. Seri no dediği de tarih numarası. Yani ben burayı direkt seçtiğimde o seri numarayı bulmuş oluyor. Parantezi kapattığımda bakın gördüğünüz gibi tarih öğelerin içerisindeki sadece günü ayıklıyor bizler için. Bu İngilizce formatta mesela günler ortada olduğu için onu oradan ayıklar. Yani yeter ki tarih formatı olsun. Yani buranın tabii tek şartı tarih formatı olması. Eğer bir metinse burası bu formül çalışmayabilir. Evet, buradan günü çektirttik. Günler geldi. Evet, ben bunların ortalamasını almak istiyorum. Tabloyu hatırlarsınız zaten, hani formülde tek bir yere yazınca otomatik kendi doldurması da bu tablonun özelliğinden geliyor. Bu tablolarda tablo tasarımı kısmında diğer detayları da görebiliyorduk, hatırlarsınız. Burada bir de toplam satırı var. Otomatik gelmez bu. Ben bunu seçersem eğer aşağıda bir tane şey açılıyor. Satır ve bu satır da özellikli bir satır. Ben buradan verilerin istediğim şekilde oynatabiliyorum. Mesela ben buradan ortalamaya ihtiyaç duyuyorum, değil mi? Buradan ortalamayı seçersem evet.
Ya ben bu tabloya baktığımda 10 kişi üzerinden konuşursam insanları ayın ortasında hep işe alıyormuşum ortalamada. Onu gördüm. Yani bunu söyleyebiliriz. 10 tane veri için bunu söylemek çok sapmalı bir değer oluyor. Buna katılıyorum. Siz de farkındasınız. Ama burada binlerce veri olduğunda da bu çok önemli bir çözüm üretiyor olabilir. Evet. Bu örneğimizde geçtik. Hemen aya gelelim. Ayda da şöyle bir soru sormuş. Ne sormuş? Ay olarak da ortalamasını çıkarabilir misiniz demişler. Ben şuraya bir günleri de getirttireyim. Hani bir öncekinde yaptık. Eşittir diyelim. Gün diyelim. Parantezimizi açtım. Burayı seçtim. Günleri getirttirdim. Bir de ayları getirttirdim. Bu sefer de ay yazacağım. Bakın bu şekilde. Problem aynıydı. Yine tablo tasarımına geliyorum. Toplam satırını açtırıyorum. Buranın ortalamasını istiyorum. Bu kadar. Yani ben ortalama yılın 9. ayında insanları işe alıyormuşum. Onu görüyorum. Mesela burada henüz bir değer çıkmadı ama tıklayıp buradan da o ortalamayı tekrar getirttirebiliriz. Burada şeyler kaydı. Şöyle yapalım isterseniz. Daha görünür olsunlar. Açılır pencerenin butonu bazen engelleyebiliyor görüntüyü. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi gün ve ayı ayrı ayrı getirttirmiş olduk. Yani önce parçadan bütüne gittik. Şimdi bütünden de parçaya gidiyoruz. Yılda yine aynı mantıkla gelin ona da bakalım, biraz büyüttüm yine. İşbaşı yapan arkadaşların listesi aşağıdaki tabloda yer alıyor demiş. Evet, okuyabiliyoruz artık. 2018 yılında işe başlayanları kırmızı işaretleyebilir misin demiş. Evet. Burası aslında çok yine basit olacak. Eşittir diyelim. Yıl. Bu sefer yıl formülünü çalıştırıyorum. Burayı seçiyorum. Tıkladığımda yıllar geliyor. Bir de kırmızıyı da işaretleme. Yani bunu tek tek de yapabiliriz ama ben Excel'de tek tek yapma taraftarı değilim hiçbir şey. Burada koşullu biçimlendirme gibi bir özellik var. Buraya yeni bir kural derim. Şunu yaparım. Mesela burayı komple seçebiliriz. Şöyle diyelim. Burayı komple seçerim. Yeni kural derim. Şunu içeren derim. Hücre içerisinde eşit derim. 2018 yazarım. Bunu yazdığım zaman 2018 bulduğunda kırmızı yapacak. Ne yapalım? Yazının rengini kırmızı yapalım mesela. Evet. 2018'leri gördüğünde yazının rengi otomatikman kırmızı oluyor. Tek tek uğraşmayalım. Gözden kaçabilir, hata yapabiliriz. Hiç gerek yok. Evet. Bu sorunun da cevabını vermiş olduk. Bununla beraber koşullu biçimlendirmeyi de tekrar hatırlamış olduk ama hatırlamayanlar için detaylı bir çalışmamız vardı. Onun linki de hemen yukarıda çıkıyor. Evet. Devam ediyorum o zaman. İlk önce ne yaptık? Onun bir özetini hızlıca geçeyim. Parçadan bütüne geldik. Bütünden de parçaya komple ayırdık. Bu sefer diğer iki kalan formülümüzü de hemen görelim. Ne işe yarıyor anlayalım.
Gün say formülü iki tane tarih arasındaki günleri bizi saydırır. Evet, bu işe yarıyor. Söyleyebilirim. Hemen yapalım isterseniz, vakit kaybetmeyelim. Gün say diyelim. Bu gün say örneğim, yani yaptıktan sonra fark ettim. Biraz çok küçük bir örnek. Hani rakamlar çok yüksek çıkıyor. Bunu işte atıyorum vadeler arasındaki bir hesaplamada da kullanabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, bir plan yapmışsınızdır. O deadline'ı takip etmek için de kullanabilirsiniz. Bunu da örnekleri çoğaltabiliriz. Ben burada yaşı çıkartmak için kullanacağım. Yani gerçekten bazen insanlar yaşı çıkartmada takılabiliyorlar. Kimisi bir yaş eksik, kimisi bir yaş fazla söyleyebiliyor. İşte onu da burada Excel'le çözebilirsiniz diye söyleyebilirim. Şimdi bitiş tarihini soruyor. Bitiş tarihi benim için bugün aslında. Evet, aslında ben bu gün sayıyla beraber size bir tane daha formülden bahsedeceğim. Bu formülde şurada hemen başlatayım. Eşittir diyelim. Bugün formülü. Buraya bugün formülünü de gizli olarak işlettiriyorum. Hani gerçekten bizi takip eden insanlar, 5. formüle kadar sabırla bizi takip eden insanlar için ekstra bir formül olarak geliyor bu da. Bugünü böyle açtığımızda parantezin içine bir şey yazmamız gerekmez. Kapatalım. Bu şekilde bir bugün tarihi geliyor. Yani bugün 16 Aralık'mış. Evet, bu tarih otomatikman geliyor. Bu tarih bilgisayardan, yani şuradan, yani benim sistemimdeki tarihten otomatik olarak buraya geliyor. Bu tarih de benim için hani universal bir tarih olduğu için ben bunun da universal olduğunu söyleyebilirim. Hani bunu direkt buraya da yazdırıp buraya linkleyebiliriz, hani bitiş tarihini az önceki formül için. Veyahut da direkt formül içinde formülde yazabiliriz ki ben bunu tercih ederim. Hemen gelelim gün say diyelim tekrar. Parantezimizi açtık. Bu sefer bugün diyorum. Parantezi açıyorum, kapıyorum. Bugün de böyle bir şey yapıyoruz. Sonrasında noktalı virgülümü koyup bu sefer başlangıç tarihini soruyor. Onda da doğum tarihini seçiyorum. Enter dedim. Enter dediğimizde gördüğünüz gibi 13.000'li <laughs> rakamlar çıkıyor. Yani bu gün sayısı tabii. Yani bize ne lazım? Yıl sayısı lazım. Onun için yaşı doğru hesaplayabilmek için ne yapmamız lazım? 365'e bölmemiz lazım. Bölü 365 dersek, evet, yaşlar otomatikman çıkmış oluyor. Ve küsuratlarıyla çıkıyor. Mesela bu arkadaş 37 yaşında değil, 37.6 yaşında diyebiliriz yani. Yani burada yuvarlama da yaptırabiliriz. İşte yukarıya veya aşağıya. Bunlar da hani tercihen görünmek istenebilir. Veyahut da hiç yuvarlamayı direkt şey de bırakabiliriz. Formülsüz. Şu şekilde buradan sıfırları, hani virgülden sonraki ondalıkları azaltarak direkt ortalamayı kendisine bıraktırabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi buralar 38 yaşında, 30 yaşında. Yani detaylar tamamıyla bizim isteğimiz doğrultusunda işliyor. Buradan da gün say formülünü görmüş olduk. Peki yıl say var mı? İsterseniz bakalım.
Yıl say yok. O yüzden gün sayı kullanıp oradan yıla getirttim. Burada bunu kullandım. Evet, yani biz gün sayı da çıkartmış olduk. O zaman son formülümüze de geçebiliriz. Burada ekstradan bugün formülünü de görmüş olduk. Bunu da unutmayalım. Haftanın günü. Haftanın günü formülü biraz daha detaylı çalışacağım. O yüzden buraya hızlı geldim. Burada biraz daha zaman harcayabiliriz beraber. Çünkü önemli bir formül. Şöyle yapalım. Bazı database'lerde işte hani günü ayıklamak çok zor olabiliyor. O günü direkt yani veri halinde ayıklamak çok zor olabilir. Bunu metinsel olarak ayıklamak çok zor olabilir. Farklı yöntemleri de var. Ben size bugün biraz da basit yöntemi, belki biraz uzun ama basit yöntemi öğreteceğim. Evet, probleme önce bir bakalım. İşbaşı yapan arkadaşların listesi var. Okey. Bize iş alımları genelde hangi gün yaptık? Bunların içerisinde hafta sonu var mı diye bize bir soru sorulmuş. Hemen bakalım. Burada haftanın günü seçeneğini seçtiğimizde ne oluyor? İlk önce haftanın günü diyelim. Burayı seçiyorum. Çünkü işbaşı tarihi burası. Noktalı virgül bana bir soru daha soru ister cevaplarım ister cevaplamam ama cevaplamazsam sıkıntı, onu söyleyeyim. Çünkü biraz daha Amerikan takvimi gibi ilerliyor. Aslında takvim Amerika'da yani ne oluyor? Pazar günü ilk gün oluyor haftanın. Bizde ise pazartesi haftanın ilk günü. O yüzden buradan kendimiz seçsek daha doğru olur. Mesela bunu bizim yani bir değil de 2'yi seçersek direkt pazartesiden başlatırız haftaları saydırmayı. Öteki türlü pazardan başlar. Hiçbir şey yazmazsanız da pazardan başlar. Otomatikman oradan gider. Çünkü gördüğünüz, şimdi şunu seçeyim. Hani köşeli parantez olduğu için bunu doldurmamız zorunlu değil. Tamamıyla size opsiyon vermiş ama biz Avrupalı olarak bunu doldurmalıyız diye düşünüyorum. Parantezi kapattım. Evet, rakam geldi. Rakam neyi ifade ediyor? Rakam aslında günlerin sırasını ifade ediyor. Birinci gün pazartesi, ikinci gün salı, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe. Evet, 29, pardon özür dilerim, 27 Eylül 2018 tarihi perşembeye tekabül ediyormuş. Bunu ifade ediyor. Bizim bunu bulmamız gerekiyor. Hangi güne tekabül ediyor diye. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilirim. Bunları farklı ne bileyim tanımlamalar da yapabilirdim. Ama çok basit bir yöntem yapacağım. Sadece bir düşey arayla da, ekstra bir düşey arayla da o günleri otomatik buraya getirtmiş olacağım. Hemen şuraya düşey ara yazalım. Düşey ara formülünün de nasıl çalıştığını tekrar yukarıda linkini göreceksiniz. Oradan da detaylı olarak nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Düşey ara çok basit bir formül ve çok temel bir formül. Onun yüzden burada bunu işletmeye hani okey dedim kendimce. Düşey arayı kullanabiliriz bu formülün yanında. Düşey ara dedikten sonra benim arayacağım ilk değer işte bu haftanın günü olarak çıkan rakam. Rakamı nerede aratacağım? Şurada oluşturduğum küçük tablomda araştıracağım. Bakın ben o rakama karşılık gelen günün sözel karşılığını bu şekilde yazdırdım. 4'e bastım.
Okey. Tabloyu sabitledim çünkü. Sonrasında noktalı virgül sütun indis sayısı. Yani ben aramayı birinci sütundan yapıyorum. Cevabım ikinci sütunda 2 diyorum. Sonrasında tam olarak eşleştir. Yaklaşık bir şey bulma bana yoksa hata ver gibisinden yanlışı seçiyorum. OK dediğimde de burada gördüğünüz gibi günler otomatikman geliyor. Burada en yakın tarih ne var? 2023 Aralık var. Yani tek teyit edebileceğim bu var. Emin olmak isterseniz gelin buradan bakalım. Takvimimizi açalım. 23'ü ne güne tekabül ediyor? Pardon, özür dilerim. 24 ne güne tekabül ediyor? Pazar. Gördüğünüz gibi 24 Aralık pazar. Yani burası tutarlı bir şekilde gelmiş. Bundan yana artık bir şeyimiz yok, endişemiz yok. Bize diyor ki bunların içerisinde hafta sonunu söyleyebilir misiniz? Ben buraya iki tane daha koşullu biçimlendirme atarım. Hatta şöyle atarım. Şuraya derim. Eşit. İlk önce ne derim? Cumartesi. Cumartesi kırmızı yapalım. Rengini buradan yine kırmızıyı seçelim. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Bunu kopyala. Kuralı yinele diyerek kopyalarız. Bu sefer cumartesi değil de bunu pazar yapalım. Pazarı seçelim. Daha kestirme bir yolu var ama karmaşık olduğu için girmiyorum. Olabildiğince basit çözümler üretmeye çalışıyorum. Evet, cumartesi ve pazar gördüğünde yazıları kırmızı yap diyorum. Gördüğünüz gibi hafta sonu işe başlayan 3 kişi varmış. Onları da buradan tespit ettik. Evet, bu şekilde durumu çözümledik. Burada istediğimiz sonucu da elde ettik. Bugünkü videomuz çok uzatmayacağım. Hani tarih kısmının girişi bu şekilde. Sonrasında yine tarihle ilgili bir dizi video daha çekebiliriz. Çünkü farklı özellikle spesifik tarih formülleri var. Hani buradan da göreceksiniz, açıp kendiniz de görebilirsiniz. Onların da üzerinden geçeceğiz, emin olabilirsiniz. Bugünlük sadece bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza tekrar abone olmanızı hatırlatıyorum. Kesinlikle bu videoları kaçırmamak için. Beğenirseniz motive oluruz. Yorum yazarsanız da bizim için değerli olacaktır. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum.